Bugün var mı karpuz isteyen? Zerzevatçı oluyoruz arkadaşlar.
Dışı yeşil, içi kırmızı.
Bir büyük karpuz
Karpuz.
tam 1 lira. Hop.
Perfect.
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir çünkü ben gerçekten çok iyiyim ve çok heyecanlıyım. Neden derseniz bugün yeni seriye, yeni bir konsepte başlıyoruz arkadaşlar. Tıpkı sokakta kıyafet satın alma ve bedava taksi gibi böyle yıllarca devam edebilecek bir konsepte hepiniz hoş geldiniz. O yüzden videoya başlamadan like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi size detayları veriyorum arkadaşlar. Rexx'le birlikte bugün zerzevatçı olacağız arkadaşlar ve koskocaman bir karpuzu sadece ve sadece 1 liraya etrafımızdaki halka satacağız arkadaşlar. Hadi bakalım video başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi karpuzları satın alacağımız yere geldik. Bir tanış bulduk. Omar'ın dayısı sağ olsun bize yardımcı oldu bu konuda. Şimdi buradan karpuzları aracın kasasına, yani Rexx'in kasasına dizeceğiz ve sonradan doğru satışa gideceğiz. Bakalım insanların tepkisi ne olacak? 1 liraya, 5 liraya, 3 liraya, 2 liraya karpuz pazarlığı yapacağız arkadaşlar. Kocaman bir karpuzu 2 liraya vereceğiz size. Hadi bakalım karpuzlar Rexx'e doluşsun. Oh, ulan kamyona çarptım ya. Biz de nasıl delikanlıyız be. Çarpa çarpa kamyon. <laughs> Arkadaşlar komple dolduruyoruz burayı. Abi hazır mısınız? Buyurun abi. Rexx sizindir. Arkadaşlar abi buyur. Güzel dizeceğiz karpuzlarımızı arkadaşlar.
Evet.
Abi taze mi karpuzlar? Bunda çok şey var. Onu atalım abi. Görüyorsunuz arkadaşlar, öyle şey yok bizde. Yani ucuza verdik de işte. Hoppa yapıştır. Gel. Yusuf da bir kosifçik arkadaşlar. Kameraya el salla istersen kosiflere. Hop lan nasıl atış o? Terso yaptı oradan. Şaşırdım. Hop. Anam gitti biri. Abi gitti biri. Yazarsın bizim hesaba, yaz onu. Organik karpuz arkadaşlar. Biz de açacağız birazdan satmadan önce. Merak etmeyin, yiyeceğiz yani. Trakya'dan geliyor arkadaşlar karpuzlarımız. Peki abi karpuzlar varken ben offroad'a girsem de düşmez mi?
Hiçbir şey olmaz.
Allah Allah. Hoppa geldi. Hoppa geldi. Yemin ediyorum bir kosifin yapamayacağı bir şey yok ya. Bak sen de kosifsin Yusuf. Sen de yapacaksın bundan sonra. Dün ne yapıyorduk? Köpek baktık. Bugün şey yaptık. Geçen hafta çarşamba ne yaptık? Dondurmacı olduk. Hop. Aa, bu iyi. Bu 5 lira eder abi. O 5 lira. Onun fiyatı 5 lira. Arkadaşlar karpuzu göstereceğim size. Bu ne ya? Kıpkırmızı ya. Abi karpuzlar efsane. Rexx de efsane. Doldu taştı. Rexx sıkıntı var mı koçum? Bak böyle ağırlıklar falan koydular arkana.
Ulan biz ne ağırlıklar gördük be, bunlar bizim işin fasofiso.
Yok diyor bize diyor. Bize bir şey. Fasofiso bunlar diyor. Biz diyor ne ağırlıklar gördük diyor. Öyle diyor vallahi.
Ya zorla inandıracağız milleti
Görüyor musun? Mırıldanıyor kendi kendine orada. Düşerse devam ediyoruz değil mi? Bu karpuzcular nasıl oluyor abi? Mesela otobanda düştün abi, devam ediyorsun değil mi? Dönüp kaldırayım yavrum karpuzum falan. <laughs> Abi teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Çok sağ ol. 10 numara karpuz aldık. Abi sana da çok teşekkür ederim.
Hayırlı oldu.
Yusuf çok memnun oldum. Kosif olduğunu hiçbir zaman unutma, tamam mı? Hiçbir zaman. Her şeyi yapar kosifler. Aa, arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben ne dedim? Bak bir kosif her şey olabiliyor arkadaşlar. Ne dedim? O karpuzlar düşecekti. Abi görüyorsun. Abi dur şunları bir... Bak bu da gidecek, bu da gidecek. Abi ben dedim ama. <laughs> Evet arkadaşlar, her şey hazır şu anda. Görmüş olduğunuz üzere karpuzlarımızı mükemmel şekilde dizdik arkadaşlar. Rexx'e dedim ki, Rexx dedim konuş, kayıt almam lazım. Çünkü zerzevatçı olacaksın. Biraz ona taktikler verdim. Dedim şöyle bağır, böyle bağır, ağzını biraz yay. Yani şöyle pat yat yes, pat yat yes, kızartmalık pat yat yes falan tarzı. Bak gel.
Karpuz!
Aferin koçum, işte böyle.
Dışı yeşil, içi kırmızı, meyvelerin yıldızı. Dilimdedir ince ince, yiyelim oyundan önce. Şeker karpuz kan mı kan, yemeyen çıksın oyundan. <laughs> Pat yat yes, pat yat yes.
Olay bu arkadaşlar. Tamam Rexx, tamam artık sus ya.
Kızartmalı.
Ulan adama da var hiç yüz vermeye gelmiyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Susmuyor ya. Oğlum susacaksın, her zaman değil. Biz konuşuyoruz burada ya. Adamın canını sıkma Rexx. Evet bakalım kimler gelecek. İlk müşterimiz kim olacak? Var mı karpuz isteyen? Hiç zerzevatçılık da yok be. Yok. Arkadaşlar birazdan arsızlaşacağız, merak etmeyin. Abi gülüyor, hala inanmıyor. Abicim karpuz ister misiniz? Tane 1 lira. Tane 1 lira. Sudan ucuz. Buyur abicim. Siftah senden, bereketi Allah'tan abi. Onu verirsen 2 tane daha alırsın. Al abi. Hangisi? Hangi istiyorsan seç, beğen al. Dur. Ha bu iyi. Bu iyi. Al abi al. Al bakayım. Buyur abi. Abi. Abi akıllı abi. Adam uyandı işe. Dedi ki bunlar video çekiyor. Bir işte bir şey var, ben alayım bunu. 1, 3, 4, 4,5, 5 lira. 5 liraya 3 tane karpuz aldı arkadaşlar. Sen de istiyor musun abi? 2 tane mi? Al abi. Fazla yeme abi. Şeker biliyorsun, insülin hormonunu fazla sakla. Bir dakika eksik verme. Yok abi, olur mu iş? Olmaz, gel. Al abi şunu. Tamam şunu al. Şurayı açayım ben sana, gel. Ya bu acayibiz ya. Vallahi acayibiz. Var mı karpuz isteyen? Tane 1 lira. Kaç tane sattık? 3 tane bir sattık. 2 tane bir sattık. 5 tane sattık. 136 taneden 5 tanesi gitti arkadaşlar. Kaç kaldı? 131 tane kaldı. Biraz karpuzları düzenleyeyim ya.
Arkadaşlar bu arada konsept nasıl? Beğendiniz mi? Bunun gibi böyle yaz kış artık meyve, sebze, zarzavat ne varsa satıyoruz arkadaşlar. Hem de kosif farkıyla. Karpuz 1 lira tanesi. Abi göndereyim mi bir tane? Al abi 2 lira. Afiyet olsun. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ulan var ya beyin bedava bak ne para kazandık ha. 10 lira kazandık, 10 lira.
Fatih yok.
Fatih gitti gelmiyor. Ama Fatih'e de ihtiyaç yok. Alan gidiyor Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz poşet almaya gönderdik bizim ekipten arkadaşı ama poşete ihtiyaç yok. Alan gidiyor eliyle. Marmara Üniversitesi'nin güvenliğine her zaman desteğimiz sonsuz arkadaşlar. Abi karpuz satıyorum, ister misin? Al buna, para da almayacağım, al. Al bunu. Güvenlikçi abilere Cihan Kosif'in selamı vardı. YouTuber'mış de.
Tamam.
Onlar bilir, kesin bölün yiyin. Sen istiyorsan sana satarım.
Yok sağ ol.
1 lira tanesi. Tamam, selam söyle. <laughs> Bu arada poşetlerimiz geldi arkadaşlar. Oğlum tam bir zerzevatçı olmadım mı ya? Ulan ben nasıl bir zerzevatçıyım lan? Abi hazır parayı çekiyorsun, gel sana karpuz vereyim. Al abi. Bak cam gibi karpuz. Görüşürüz abi, afiyet olsun. Bak müşteriyi buldum. Abla gel. 1 lira tanesi. 2 tane mi? Abla bak görüyorsun yılların karpuzcusu gibiyim. Hop gördün mü Ömer hareketi kardeşim? Hop. Buyursunlar.
Bir de değil mi şu karpuzu da ver.
Taşıyabilecek misin abla?
Hadi ver sen.
<laughs> Vereyim bir tane daha. Yine büyük veriyorum sana. 5 lira. Ne kadar etti? 3 lira. 2 lira borcum var sana. Hemen matematiksel hesaplamalar. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin abla. Arkadaşlar şimdi hemen toparlanıyoruz. Biraz mekan değiştireceğiz. Burada biraz kişi sayısı azaldı, satamıyoruz. Karpuzlar elimizde kalmasın. Saat bitiyor, gün bitiyor. Şimdi yukarıya mahallelere doğru gideceğiz. Ara sokaklara gireceğiz. Oradaki konu komşu teyze ne varsa karpuzları dağıtıyoruz. Bugün bu karpuzlar bitecek kardeşim.
Karpuz! Dışı yeşil, içi kırmızı. Meyvelerin yıldızı. Patates patates.
Kız dert balık patates, sova domates. Bakalım annem ne diyecek arkadaşlar. Annemin yanına doğru gidiyoruz. Karpuz satayım Sado sana.
Arabadan atlıyor, pantolonu patlıyor.
Patlıyor. İstiyor musun?
İnce ince, şeker karpuz kan mı kan?
Parasız veremem. Annem de olsam fark etmez.
Yemeyen.
1 lira karpuz. Sudan ucuz. Yok mu mahallede isteyen ya? Gel Yasemin abla gel, karpuz var. Bak canavar canavar. Tarladan. Hadi bir tane, hadi bir tane vereyim. Hadi bir tane, hadi veriyorum sana.
Bu küçükleri güzel çıkmaz bari.
Lan Sado'ya bak ya. Getir 1 liramı. Sezai amca gel, karpuz var. 1 lira. Bak beğenmezsen alma.
Kırık karpuzu veriyor bana bak.
Al. Beğenmezsen alma. Al. Baba karpuz tarladan gel. Bak tarladan geldim, inanmıyorlar ya. Al Sezai amca al. Abla gel arabaya atayım hemen bir tane.
1 lira mı?
1 lira. Hadi görüş Sezai amca.
Hadi hayırlı işler.
Tafo! Bize böyle gençler ne yapalım? Bizim böyle abi ortam. Tafo! Merhaba. Karpuz mu istiyorsun? O Gülsüm abla mı ya? Gel Gülsüm abla gel gel. Vallahi kaynanan seviyormuş. 5 tane mi istiyorsun? Yo vereyim istiyorsan var yani. Karpuzumuz bol. Tutabilecek misin? Abine ver. Abla Allah'ını seversen yapma ya. Gözünü seveyim ya. Tarladan tarladan. Anne sen de maşallah herkesi yok bakalım.
Kesmece mi?
Yenge sen de alayım, para alayım. Tanesi 1 lira. Yenge sen de bedavaya mı geldin be? Tamam borç yazıyorum bunu, yazıyorum. Haftaya alırım. Haftaya alırım. Dur abla, işimizi yapıyoruz ya. Al. Gelsin Rexx, Rexx bir bağır, Rexx bağır bir toplansın millet. Rexx bir bağır.
Patates, patates, kızartma patates, soğan domates.
Münevver abla. Nasıl? Kilosu değil ha, tanesi 1 lira. Evet.
Vallahi bozuk param da yok.
Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun. Oğlum biz ne kadar çok karpuz almışız arkadaşlar. Bitmiyor karpuz. Ver, ver, ver. Bitmiyor, bitmiyor. Bir annemizin şeyi varmış. Ayakları biraz ağrıyormuş. Ona o zaman 2 tane verelim. Arkadaşlar eve teslim var, gel. Arabayı kolla. Karpuzları kolla. Reyhan teyze sana ne oldu be?
Orada resim çekmeyecek miydin?
Çekmek istiyorsan gel çek canım. Al.
Haydi böyle buradan çek, böyle böyle çek.
Al bunu al.
Sağ ol Cihan'cığım, Allah razı olsun.
Fatih'e ver onu. Asuman teyzeciğim al, bu da senin olsun.
Sağ ol yavrum, kesene
Sen de sağ ol. <laughs> Hadi görüşürüz hadi. Bağırıyor Rexx, bağırıyor bak. Aslanım benim be. Bağır. Bağır duysunlar. Heh, atlıyor evet. Evet.
Çatır çatır çatlıyor.
Bu ya bu. Aslan ya. Arkadaşlar nasıl konsept, beğendiniz mi ya? Videoyu artık beğenin ya. Şu kanala bir abone olun ya. Gözünü seveyim. Daha ne yapayım oğlum? Daha ne yapayım? 2 gün sonra izleyeceksiniz başka YouTuber'lardan bu videoyu. Hala bana abone değilsiniz ama gidip ona da abone olsun. Ne diyeyim abi size ya? Küstüm. Şaka yapıyorum.
Patates, patates, kızartmalık patates.
İleri al biraz, ileri al, burada kal. Tamam dur, dayım geldi. Dayı geldi. Ya ben çağırdım. Yengeme söyledim ben.
Oğlum badana yapıyordum. Baksana üstüme, evde badana yapıyordum. Sen yengeni görmedim.
Allah Allah.
Yengem başka yerdeydi o yüzden.
Ne yapıyordun? Üste başa bak, adam mı kesiyorsun evde? Ne yapıyorsun? Biz anlamadık ki.
Yok badana yapıyordum.
Sesin de bir garip zaten.
Badana yapıyordum. Badana.
Karpuz mu istiyorsun?
Bir tane karpuz ver ya.
He.
Dayına karpuz vermeden gidiyor ya.
Büyük. Büyük vereyim.
Ben karpuzu çok iyi seçerim.
Öyle mi?
Tabii.
Al bak. Bak.
En iyi yaptığım iş.
Tokatlıyor. Tokatlıyor, görüyor musun arkadaşlar? Tokatlamayı vereyim bir tane daha.
Tamam buldum. Tokatlamayı çok iyi. Ben karpuzu çok iyi.
Vereyim bir tane daha.
Ver bir tane daha.
Senin gibi adam bir tane etmez.
Yetme, tek başıma yerim ben bunu ya.
Daha büyük vereyim mi?
Yo yo yeter yeter.
Vallahi.
Yeter, karpuzumu aldım.
İyi.
Şimdi ben bu badanayı bitirir oturur bunları bir güzel yerim. Cihan Kosif YouTube kanalı takip etmeyi unutmayın. Bak söylüyorum size.
Bak. Tehlikeli, vallahi tehlikeli. Bak.
Çok tehlikeli bir adamımdır ben bak.
Bana.
Gidiyorum, karpuzlarımı aldım.
<laughs> Bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar bu arada. Yakın zamanda biliyorsunuz beni eskiden beri takip eden arkadaşlar bilir. YouTube'a ilk başladığım zamanlar dayımla nasıl bir mafya şakaları çektiğimizi çok iyi bilirsiniz. Bu duvarların adı olsa da konuşsa. Yakın zamanda özellikle şu orman yasakları bitince dayımla offroad videosu gelecek.
Mafyalar geri geliyor.
Orta karışıyor bak. Ortalık karışıyor, o kadar söyleyeyim.
Koparacağız.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ben gidiyorum hadi. Karpuz için çok teşekkür ederim oğlum.
Rica ederim, hadi görüşürüz.
Allah işinizi rast götürsün.
Sağ ol abi.
Tamam çekip durma be.
Abi gel karpuz vereyim. 1 lira. Var mı 1 lira? Bak 1 lira dedim, hemen dedi ki ulan bu işte bir iş var. Al. Nerelisin sen? Afganistan. Al abi. Allah senden de razı. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biliyorum sosyal medyada öyle böyle diyeceksiniz de yani şimdi insan. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Onunla yukarıdakiler halledecek o diğer konuları. Biz insana bakıyoruz. Sakın. Aşağı yorum yok. Kosifler öyle değil. Öyle bir beyni yok kosiflerin. Ne oluyor lan? Biri karpuz diye bağırdı. Hop!
Gel Aydın abi gel, vereyim karpuz vereyim sana. Arkadaşlar görüyorsun mahalle herkes kaç tane Cihan Kosif'ten var gördünüz mü? Bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Orada da biri bağırıyor. Her yer Cihan Kosif dolu burada. O yüzden böyle. <laughs> Deliyiz oğlum biz. <laughs> Bulaşmayın lan bize. Arkadaşlar bak kim geldi? Çok sevdiğiniz Tayfun abiniz geldi. Karpuz alacakmış.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Tafo ne haber bebeğim?
Ya abim sen ne yapıyorsun?
İyi. Arkadaşlar Tafo'yu getirdim. Çok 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 özlemişsiniz.
Karpuzcu mu oldunuz?
Yok şöyle yok böyle. Nerede Tafo bilmem ne.
Ben...
Tafo kendi ayrıldı. İş çalışıyor, kendi işini yapıyor.
Ya bırak abi, kovdum beni. Ben böyle adam istemiyorum. Bu adam bütün gün yatıyor dedim.
Oğlum sus bir iki dakika sus Allah'ını seversen. Şurada iki sohbet ediyoruz ya.
<laughs> Özlemiş abi.
Hala aynı Rexx. Hala aynı Rexx. Bir şey değişmedi. İyi Tafo, görüşürüz o zaman yavru.
Abi görüşürüz de ben bir şey demek istiyorum.
Ne diyeceksin?
Şimdi sen bu kadar karpuz satıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Satmıyorsun gerçi. Hani 1 lira satma değil yani.
Veriyor 1 lira veriyoruz. Bedava veriyoruz işte. Veriyoruz kardeşim.
Yani artık bu video böyle bir 1 milyon fazla mı olur? 1 milyon fazla.
Olabilir abi, olsun yeter.
Sana 1 milyon az değil aslında.
Ya canları sağ olsun ya.
Az aslında yani.
Like atsınlar, yorum atsınlar.
Like, yorum, beğeni, kalp. Ne varsa at gelsin. At, at.
<laughs> Hadi görüşürüz aslan. Hadi bay bay.
Görüşürüz abi.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Devam. Sadom görüşürüz.
Patates patates, kızartmalık patates, soğan domates. Arabadan atlıyor, pantolonu patlıyor. Soğuk suyun içinde çatır çatır çatlıyor. Karpuz!
Arkadaşlar şunun yanına gideyim mi? Karpuz bizim işimiz diyor. 1 liraya karpuz veriyorum ben. Adam bizi kesin öldürür ha. Abi hayırlı işler. Kusura bakma. Ben de karpuz satıyorum bugün de. Karpuzcuya 1 liraya karpuz satmadık mı?
Karpuz! Dışı yeşil, içi kırmızı.
Karpuz! Karpuz 1 lira!
Çatlıyor.
Can geldi, can geldi. Küçükken elimde büyüdü ama beni tanımaz. Tane 1 lira. Al. Ha Serdar gel Serdar. Arkadaşlar şu an benim eski, çok eski. Küçükken büyüdüğüm. Şu bak şu daire var ya Ömer. Birinci kat balkon. Ben o balkonda takılıyordum. Orada büyüdüm. Serdar ne haber? Bugüne kısmetmiş bak seninle yıllar sonra görüşmemiz. Gel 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 al parayı gel.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Serdar ne haber?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Gelebileyim lan.
İyi, ne yapıyorsun?
<laughs> İyi. Hayırdır oğlum sen böyle?
Karpuz satıyoruz kral ya. Ne yapalım?
Yürü be. Ne yapıyorsun?
İş yok bizim YouTube'da, dedik karpuz alalım.
He sen YouTube'daydın bir ara.
Ha, bıraktık ya, karpuz falan satıyoruz işte böyle.
He. Ulan kaç yıl geçti aradan ha.
Ne olsun abi ya? Domates, karpuz, patlıcan.
Yürü be. <laughs>
Satıyoruz, ne yapalım abi, iş olsun da. Limon da satarız.
Öyle tabii öyle. Tabii canım.
<laughs> Yok kral, YouTube yapıyoruz. <laughs>
Hadi canım. Ulan çekme öyle şey.
Karpuz gel, sana para almayacağım. Al. Abi bir tane daha vereyim al. 1 lira tanesi 1 lira. Abi tane 1 lira. Abi hangisini istiyorsun? Tamam. Al abi. Al abi. Abi bırak öyle, şu yuvarlakların içine bırakabilirsin. Oralar para için yapılmış Ford tarafından. Oo, eski küçüklük arkadaşım gelmiş. Özlem bunun elini kırmıştı arkadaşlar. Gel Sercan gel. Aleykümselam. Sercan ne haber? İstiyor musun karpuz? 1 lira tane. İnanmıyor ya. Bak çocukluk arkadaşım beni hiç tanıyamamış ya. Tarladan bunlar, tarladan. Tekirdağ'dan geliyor. 1 lira karpuz.
Ondan önce şeker karpuz kan mı kan?
Karpuz 1 lira.
Çıksın oyundan.
Şu an böyle anılarım depreşiyor bir yandan, biliyor musun?
Soğuk suyun
Burada da çok sevdiğim bir kardeşim otururdu. Belli olaylara kadar burada görüşürdük onunla da. Şimdi aramız yok. O kendini biliyor zaten. Ulan sarı kafa. Seni var ya. Şuralarda ne saklambaçlar, ne dokuz taşlar. Dili olsa. 1 lira karpuz. Atla gel, at kovayı al gel. <laughs> O bakar oraya arkadaşlar, satamadık ya. Sen 1 lira arkadaşlar görüyorsun balkondan. Gelecek mi oraya? Düşerse ne olacak? Hadi bak. Hop! Olay yakaladı ya. O da Kosif sayılır bu arada. O da Karadenizli, belli Rizeli. 1 lira karpuz.
Patates patates.
Patates diyorum.
Patates.
Karpuz abi 1 lira. Gel abi gel gel gel. Gel abi 1 lira. Kıpkırmızı gel. Abi yok içinde zehir bak. Al.
Ver.
Tamam 1 lira abi, alayım 1 lira. Al bakalım. Ama tutabilecek misin sen? Ya bu tutamaz bunu.
Bekle.
Sen gel onu götür gel. Ne kadarın var abi, bozuk ver. Ver onu, ver onu abi, tamam. Al bu bir. Al.
Tamam.
Ha. Bak abi soruyor şimdi, iletişim arıyor, network kuruyor. İletişim satıyoruz. Burada satıyoruz arkadaşlar. Karpuz 1 lira. Tabii ki de alabilirsin. Nasıl? Güzel bence. Buyurun. Rica ederiz. Alayım. Teşekkür ederim. Sercan ince ince takip bakıyorum ha.
İki tane daha.
İki tane daha mı? Tamam eyvallah. Kral zengin ettin bizi bugün valla. Hadi bay bay. Açıldı arkadaşlar. İşler açıldı. Burada açıldı. Bu sokak iyi geldi. 5. çıkmaz. Sonuçta kendi büyüdüğüm, top oynadığım yer. Bak şurada top oynuyordum. 9 taş, 11 aylık. Ver, ver abla. <laughs> İçini bir açıyorlar. İçinden bir şey çıkmıyor. Boş bu. Ha, bu arada bakın bir tanesi açılmış burada. Var mı böyle bir karpuz ya? Ya geline mi? Al abla. Tamam. Hediye hediye. Tamam. Tamam abla. Hala çekiyor. <laughs> Eskiden video mu çekiyordun? Hala çekiyorum. Şu an çok yoğunuz. Şu an çok yoğunuz arkadaşlar. Ah, sen kaç tane aldın? Ana ne çok aldı ya. Buyurun. Buyursunlar. Yalnız bitirdik. Karpuzu bitirdik. Bugün bir burada bitirdik. Arkadaşlar parayı say say bitmez bugün. Maşallah. Akıyor. Ulan güzel işmiş lan bu. Hadi bakalım biz gidelim. Bay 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 bay. Karpuz! Karpuz 1 lira. Tane 1 lira. Abla gel ya, sen gel gel abla. Ben sana satacağım gel. 1 liraya karpuz satıyorum. Nasıl ben biliyorum mekanı. Burada alırlar dedim. Burası hep satılır. Sağ ol, teşekkür ederiz. Karpuz! Arkadaşlar doyurduk ya. Yemin ediyorum semti doyurduk ya. Semti karpuza doyurduk. Bu gece var ya hastaneye en az 2-3 kişi şeker hastası, şeker komasından gidecek. Kızartmalık patates. Kız soğan domates.
1 lira karpuz vereyim mi? Kaç tane? Kaç tane istersen veririm. Sen nerelisin?
Ben Afganım.
Afgan mısın?
Evet, çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Karpuz 1 lira. Tane 1 lira. Hayalimdeki araba geçiyor. Yalnız ne para yaptım ya. Ben hayatımda hiç bu kadar para kazanmadım ha. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Bu pantol bak bunu yapan firmaya sesleniyorum. Böyle bir cep yok ya. Ne gülüyorsun Ömer ya? Oğlum çok kötü bir cep ya. Cep içeriye doğru arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi cep böyle. Oğlum vallahi bir tane zerzevat şeyi alsaydık ya. Bir dahaki bölümde öyle yapalım. Bak paraya bak paraya. Gençler. Rexx koçum bir bağır ya. Bir bağır oğlum. Bir bağır. Aferin. Nasıl öğretmişim arkadaşlar? 10 numara değil mi? Dün akşam var ya sabaha kadar bu tekerlemeye çalıştım. Nasıl ezberlemiş? Ben ezberleyemedim, o da ezberledi. İçinde çatır çatır çatlıyor. Karpuz. Tane 1 lira. Tane 1 lira abla. Bak da alacaktı ya. Vallahi alacaktı, kaçırdık ya.
Trafik durdu trafik.
Abi 1 lira. Aç, aç camı, aç camı. Aç camı 1 lira. 1 lira alayım abi. Al abi. Hadi. Hadi 1 lira. Kaptık. Trafiği yakaladık mı kapıyoruz. Abi 1 lira. Evet. Al abi, al al al. Devam et abi, devam et. Tamam, bulduk yöntemi, bulduk arkadaşlar. Bulduk yöntemi, bulduk. 1 liraya veriyoruz. 1 lira gel abi. Gel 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 gel. Al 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 1 lira. Aldım 1 lirayı. Hadi git abi, git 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 git. Abi kap hemen, kap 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 kap. Abi artık yöntem bu ya. Yöntem bu. Al kap abi, kap git. Bir tane daha veriyorum, bekle. Al bir de büyük geldi. Al abi, devam et. Abla. Abla. Abla al bir tane daha. Al al al. Tamam takipçiymiş. Al al al. Al, al abi görüşürüz. Al git abi, al git hemen. Al git, al git, al bir tane daha, bir tane daha. Al devam, devam. <laughs> Abi son kaldı, bitiriyoruz. Abi al, bir tane daha vereyim sana, çiftçisin al. Rica ederim, bay bay. Al al. Al abi al. Takipçimiz, takipçimiz. Abi tanırlar al. Abi bu da arkadaki işi.
Kanka ben de alırım be.
Al al yapıştı.
Adamsın be, eyvallah.
Ya olay bu ya. Buyurun, rica ederim. Bir tane daha vereyim abi için. Oh, biri... Tabii ki de karpuz bu. Ve tarladan daha yeni. Bir tane daha vereceğim. Son 4 tane arkadaşlar, hızlandırdık. Gel abi hemen. Kapı abi evine. Hemen abi. Eyvallah. Görüşürüz. Çok hemen abi. Al, al abi. Bir tane de ablaya verelim. Bir tane de verelim. Bir de arkada var abla. Sonuncuyu veriyorum. Sonuncuyu da verdim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Bitirdik be. Aa merhaba. Yankıyı mı? Ne haber? Hadi gel fotoğraf çekelim. Merhaba, ne haber? Hey yavrum benim, görüyor musun Kosif bak. Kosif'i nasıl tanıyorum değil mi?
Videolar izlemeye devam.
Gerçekten mi? Nasıl benziyor muyuz? Bak saç, stil görüyor musun? Koç gibi değil mi?
Görüşürüz.
Aslan ya lan, görüyor musun ya? Bak tam Kosif ya. Eyvallah. Ay görüşürüz, bay bay. Of arkadaşlar.
Merak ediyor musunuz kaç lira olduğunu kosifler? Yaz yoruma. Yazdılar, sayıyorum. Gel. Gelin sayıyoruz gençler. 10, 20, 30, 40 lira var burada. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 60. Ulan 100 lira kazanmadık ha. Vallahi kazanmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 70, 80, 50. Yani şuradan da 3 lira çıksa arkadaşlar maksimum 87 lira falan, 86 ama 90 diyelim biz ona. Oğlum niye böyle oldu? Ay 1000 lira verip karpuz aldı. Oğlum yapmayın arkadaşlar, bu iş karlı değilmiş ki, niye yapıyorsunuz siz? <laughs> Yok tabii ki de arkadaşlar. Biz zaten kar elde etme amacıyla yapmadık bunu. Bunlarla da gidip su alacağız muhtemelen, su içeceğiz. Çünkü ölüyoruz hepimiz. Ekipçe. Öyle yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıya o çok değerli, o çok kıymetli yorumlarınızı bırakmayı ve bir de kanalıma artık abone olmayı, şu kanalı 1 milyon yapmayı unutmayın. Bir de gülmeyi unutmayın. Bay bay. Pa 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 pa.